Merhaba canım insanlar, hepiniz hatırlamaya hoş geldiniz. Bugünkü konu başlığı biraz kafanızı karıştırmış olabilir. Başak, sen kaç videodur işte birliği, bütünlüğü anlatıyorsun. Birbirine destek vermeyi anlatıyorsun. Nereden çıktı bu bencillik? Aslında tam da bu noktada e, bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü bencillik kavramı hepimizin bildiği fakat çok yanlış anladığı bir kavram. Şimdi bir düşünün. Bencil insan deyince aklınıza kim geliyor? Çevrenizde bencil insanlar var mı? Siz bencil insanı nasıl tanımlıyorsunuz? Peki bu bencil insanlara baktığınız zaman onların yaşam tarzı nasıl? Yaşam kaliteleri nasıl? Ruhsal durumları nasıl? Bu genellemesi çok zor bir konu çünkü İnsandan bahsediyoruz. İnsan o kadar çeşitli bir varlık ki bencil insanın bile milyonlarca şekli şemali var. Ancak bugün konuşacağımız bencillik biraz farklı olacak. Dolayısıyla farklı tohumlar ekilsin istiyorum yine bugün. Bencil dediğimizde ilk önce ilk hecedeki beni açıklamamız gerekiyor. Bencil. Ben nedir arkadaşlar? Ben kimdir? Daha önceki videoları izlediyseniz biliyorsunuz. Bir ben var. Benden içeri. Ben kim arkadaşlar? Ben kim ki bencil olmak kötü bir şey olsun? Ben sonsuz kaynağın bir parçası. Ben saf enerji. Ben hayat dolu, enerji dolu, saf, temiz kaynak. Yani eğer bencil olmak istiyorsan, bencil olmak istiyorsan bütün bu saydıklarıma yakın olman gerekir ve yakın olma durumunda sana bencil derler. Çünkü bunlardan uzaklaştığın zaman kendi vortexinden, kendi merkezinden uzaklaşırsın. Peki bu uzaklaşma neleri getirir? Artık senin bencil olmamanı, kendini arka plana, üçüncü, beşinci plana atmanı ve diğer herkesin ihtiyaçlarını, isteklerini, senden beklentileri ön sıraya koyman demektir. E tabii ki bu da insanların müthiş işine gelecektir. Çünkü insanlar almayı sever arkadaşlar. Aldıkça veren insana can kurban, fakat bir de aldıkça almak isteyen, aldıkça almak isteyen, hatta sizin yardımlarınızı bir yerden sonra yardım olarak görmeyip sanki siz onun maaşlı sigortalı çalışanıymışsınız gibi bunu sürekli olarak sizden talep eden insanlar vardır. Şimdi bir kendinizi gözlemleyin. Siz Ne kadar yakınsınız merkezinize? Ne kadar yakınsınız o bene, o sonsuz kaynağa, o enerjiye, o merkeze? Ne kadar kendi vortexindesin? Sen ne kadar bencilsin? Şimdi şurada bir yerde bir ampul yanmış olabilir. Benim amacım da o ampulü yakmak arkadaşlar. Bencillik yüzyıllar boyu kötü bir şeymiş gibi bize empoze edildi. Daha doğrusu yanlış yorumlandı. Çünkü bencil insana şöyle bir tanım koyuldu. İşte o o kadar bencildir ki sadece kendini düşünür. Kendinden başkasını hiç umursamaz. Sadece kendi çıkarları için yaşar. İyi de kardeşim, şu an demek istediğin şey tam olarak nedir? Biz dünyaya, biz kendimiz olmak için gelmedik mi? Yani ben kendi çıkarlarım için değil de senin çıkarların için mi yaşamalıyım? Yani insanlar sana ya ne kadar bencilsin, hep kendini düşünüyorsun derken aslında şunu mu söylemek istiyorlar? Sen kendini değil, beni düşünmelisin. Benim ihtiyaçlarımı gidermelisin. Ben kendimi düşündüğüm için bencilim, ancak sen benim seni düşünmemi, ilk önce senin ihtiyaçlarını gidermemi isterken bencil değilsin. Öyle mi? Gerekiyorsa burayı geri sarıp tekrar dinleyin. Buradaki paradoksu fark ettiniz mi? Bu nasıl bir ikilem? Bu nasıl bir yanılsama? Biz her seferinde işte bu tuzağa düştüğümüzde kendi ihtiyaçlarımızı, kendi isteklerimizi, kendi hayallerimizi bir başkasının öncelikleri, istekleri ve hayalleri için arka plana attığımızda işte o ben var ya ben, onu unutuyoruz arkadaşlar. Şimdi bir dünya var, sana bencil olmamayı öğütlüyor. E ben bencil olmayacağım, senci mi olacağım? Bu nasıl bir mantık? Ben önce beni besleyeceğim ki başkalarına katkım olsun. Tabii ki benci olacağım. Hatta herkes kendi bencisi olsun. Çünkü böyle olmadığı zaman neler olduğunu gördük. Özellikle bizim ülkede çok fazla dışa dönük insan var. Fakat içe döndüğü zaman bakıyor ki orası bir kazazede, darma duman. Çünkü ömür boyu bakmamış oraya. Hiç kendi isteklerini ön plana koymamış ki. Hiç kendine sormamış ki canım benim, sen ne istiyorsun? Biz önce kendimizle sağlıklı bir ilişki kuracağız. Önce biz bir kendi benimize soracağız. Sen ne istiyorsun? Bu hayattan beklentin ne? Hayallerin ne? Şu an neye ihtiyacın var? Belki biri seni arıyor, çok sevdiğin biri. İşte Başak şurada bana destek olabilir misin? Ne yapıyoruz? Elimizdeki avucumuzdaki bırakıyoruz. Hurra koşturuyoruz oraya. Koşturuyoruz buraya. O an belki senin sükunete ihtiyacın var. Belki o an sen hiç insan görmek istemiyorsun. Ancak ne yapıyorsun? O ihtiyacını Bir kenara atıyorsun, hatta sormuyorsun bile. Hurra koştur o yana, koştur bu yana. E ne oldu? Ben yok, uzaklaştın. Neden bütün öğretiler önce kendini bil diyor? Hiç düşündünüz mü? Bütün büyük tapınakların girişinde önce kendini bil yazar. Bütün öğretilerde yer ve mekan fark etmeksizin binlerce yıldır bütün düşünürler kendini bile işaret eder. Yani biz önce kendi maskemizi takacağız, sonra başkalarının maskesini takacağız. Yani önce bize bir oksijen gitsin, biz bir maskemizi takalım, bizim bedenimize bir oksijen girsin, bir kendimize gelelim. Ondan sonra diğer can parçalarımıza destek olalım. Hayaller, istekler demişken de lütfen, bunu daha önce de söyledim. Hayali bir hayalperestlik olarak algılamayın. Hayal kurmak sizin içinizde olan yaratıcılığı besler. Çünkü siz direkt olarak yaratıcının bir parçasısınız. Bu parçacığın da yaratım gücü var arkadaşlar. Atasözlerimize bakın. Aklıma gelen başıma geldi. İşte deliye an, sopayı hazırla. Bir insan lafın üzerine gelir. İşte şunu düşündüm falancayı beni aradı. Bunların hepsi yaratımdır arkadaşlar. Sen düşünüyorsun ve gerçekten o enerjin varsa direkt yaratıyorsun. Bunun yüzlerce örneği var. Bir şeyi kırk kere söylersen olur. Ya bakın bir atasözlerimize detaylı baktığımız zaman bunun yeni bir şey olmadığını, bizim şu an böyle soyut bir şeyden bahsetmediğimizi burada aslında çok iyi anlarız. Bu yaratım gücü bizde var. Dolayısıyla önce kendimize bir bakacağız. Önce bir içimize döneceğiz. Artık bir tık benci olma vakti ki diğer can parçalarına destek olabil. Eğer sen direkt olarak diğer can parçalarına destek olmakla başlarsan bu çiğ kalır. Düşün ki uçak düşüyor ve sen kendi maskeni takmadın ve başkalarına yardım etmek istiyorsun. Ne kadar katkı olabilirsin? Ne kadar verimli olur bu yardım çaban? Olmaz. üç dakika sonra olduğun yere yığılıp düşüp bayılırsın. Sonra bir bakmışsın diğer insanlar sana destek oluyor. Dolayısıyla eğer katkı olmak istiyorsan arkadaşım lütfen önce kendi maskeni tak. Toplumun sana aşıladığı bencil kavramına bir de bu yönden bak. E diyeceksiniz ki biz hayal kurmuyor muyuz? Bizim de hayallerimiz var. Tabii ki var. Ancak şuraya bir bakabilir miyiz acaba? Ne yapıyoruz biz? Nasıl yaşıyoruz tam olarak? Ben ne istediğimi biliyorum, ne istemediğimi biliyorum. Ne istediğimi biliyorum, ne istemediğimi biliyorum. Bunu istiyorum, bunu istemiyorum. E sonuç? Tamam istiyorsun, bunu da istemiyorsun. Okey, oraya kadar çoğumuz okeyiz, geldik, bu noktaya geldik. E nerede burada yaratım?
İstiyorsun, yaratıyor musun? Hayır. Dolayısıyla ne yapmamız gerekiyor? İstediğim bu ve ben bunu yaratıyorum. Ben bunu manifest ediyorum. Gözünüzü hedefe odaklayın ve yazın arkadaşlar. Hedefim bu. Hayalim bu. Ve bunu gerçekleştireceğim. Ve şöyle bir sır vereyim, bunu kırk kere söylemenize bile gerek kalmayabilir. İşte benlik, işte kendini bilmek ve önce kendini düşünmek, kendi isteklerinin farkına varmak bu kadar önemli arkadaşlar. Tabii ki bu ancak şu şekilde anlamlı. Kendini bildikten sonra katkı olarak. Aksi takdirde sistemin bize dayattığı o bencil insan oluruz. Sadece kendi isteklerine odaklanan, başkalarını hor gören ve sadece kendi çıkarları için bir şeyleri yapan. Ancak biz o insanlardan değiliz. Biz önce kendi benimizi tanıyacağız. Önce kendi benimizi bileceğiz. Önce kendi benimizi seveceğiz. Ondan sonra bütün evrene, bütün can parçalarımıza katkı olacağız, destek olacağız ve yardım edeceğiz. Yani eğer bir kez daha ya ne kadar bencilsin, sadece kendini düşünüyorsun dedikleri zaman sana bu video aklına gelsin. Umarım farklı bir bakış açısı kazandırabilmişimdir. Eğer bu video size katkı olduysa ve sizin katkı olacağını düşündüğünüz sevdikleriniz varsa bu videoyu onlarla paylaşmayı, beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ben de o beni bildikten sonra, sevdikten sonra katkı olma aşamasına gelmiş böyle kendimce bir kızçayım. Desteklerinizi esirgemezseniz çok mutlu olurum. Hepinize sevgiyle sarılıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.